Bugün nefes alırken bir kez daha kendine dönüyorsun. Şu anda, burada, bu kelimeleri dinlerken ya da okurken bir şey fark et. Hayatın koşuşturmacası, belirsizlikleri ve geçmişin yükleri. Hepsi yalnızca birer dalga. Ve sen o dalgaların içinden geçerken aslında hep var olan bir denizsin. Derin, güçlü ve sarsılmaz. Kaygı bazen seni kendinden uzaklaştırır. Seni kontrol etmeye çalışır. Sanki görünmez bir el kalbini sıkıştırır gibi olur. Ama o his sen değilsin. O sadece geçici bir duygu dalgası. Sen o duygunun farkına vardığın anda o dalganın gücü azalır. Çünkü farkındalık her zaman korkudan daha güçlüdür. Şimdi derin bir nefes al ve yavaşça ver. Bir kez daha al ve bırak. Her bir nefesin bedenine güveni, zihnine dinginliği getiriyor. Kaygının en sevmediği şey şefkattir. Çünkü sen kendine sevgiyle yaklaştığında kaygının sesi artık yankılanacak bir boşluk bulamaz. Korkularını, endişelerini fark ettiğinde sadece tamam de. Bunu hissediyorum ama bu his ben değilim. Bir şeyleri kontrol etmeye çalışma. Hayatın akışı zaten senin tarafında. Senin yapman gereken tek şey o akışa izin vermek. Kendine güvenmek. Çünkü bugüne kadar yaşadığın her zorluğu atlatan kişi sensin. Daha önce de başardın, yine başaracaksın. Kendine şunu hatırlat. Ben güvendeyim. Evren benim yanımda. Ben hayatın ritmine teslim oldukça kaygım azalıyor ve içimdeki huzur büyüyor.
Kaygı çoğu zaman seni korkutmak ister. Ama artık buna izin verme. Sen kendi kendini koruyabilecek kadar güçlüsün. Kendine şimdi her şey yolunda deme zamanı. Çünkü gerçekten de öyle. Şu an burada senin için hiçbir tehlike yok. Sadece düşünceler var. Ve sen onların ötesinde bir bilince sahipsin. Kalbini elindeymiş gibi hisset ve o kalbi sarmalayan ışığı fark et. İçinde sevgiyle atan bir yaşam var. Her şey geçici. Hiçbir duygu sonsuza dek sürmez. Ama sen farkındalığınla kalıcı olanı buluyorsun. İç huzurunu. Bugün belki sadece küçük bir adım atacaksın. Ama o adım seni bambaşka bir yere taşıyabilir. Kendine inan. Kendini yargılama. Ve her yeni günle birlikte biraz daha hafifle. Şunu unutma. Sen yeterlisin. Sen değerlisin. Ve sen kendi ışığınla dünyayı güzelleştiren birisin. Bir tebessümün, bir adımın, bir hazırım deyişinle bile mucizeleri hayatına taşıyabilirsin. Şimdi son bir kez daha nefes al ve yavaşça ver. Bu kelimeleri kalbinde sakla. Ben güven içindeyim. Ben huzurluyum. Benim yolum aydınlık.